Coğrafya. Bu kelimeyi duyunca aklınıza ne geliyor? Şöyle bir dürüst olalım. Büyük ihtimalle okul sıraları, ezberlenmesi gereken o dağlar, nehirler, başkentler, değil mi? Peki ya size desem ki, coğrafya aslında bundan çok daha fazlası. Hatta günlük kararlarımızdan tutun da en büyük küresel krizlere kadar hayatımızı şekillendiren gizli bir güç. İşte şimdi o haritaların, o ezberlerin biraz altına inip gerçek coğrafyayla tanışacağız.
İşte en büyük yanılgı da tam olarak bu galiba. Coğrafyayı sıkıcı, renksiz bir ezber dersi olarak görmek. Ama bu, inanın bana devasa bir okyanusa bakıp sadece yüzeyindeki dalgaları görmek gibi bir şey. İşin aslı, o yüzeyin altı çok daha derin ve heyecan verici.
Aslında coğrafyanın bütün olayı, bütün gücü işte bu basit tanımda yatıyor. Doğayla insan arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim. Bakın, sadece iki kelime. Doğa ve insan. İşte bu iki kelime coğrafyanın sırlarla dolu dünyasına açılan kapının anahtarları.
Öyleyse gelin bu bilimin temellerine bir dalalım. Coğrafya ne yapar? Aslında çok temel bir işi var. Yaşadığımız dünya hakkında o en basit, en temel soruları sorar ve bunlara kanıtlarla, verilerle cevap arar.
Bir coğrafyacının zihni aslında adeta bir dedektif gibi çalışır. Her şey nerede sorusuyla başlar. Yani bir olay, bir yapı, bir olgu nerede bulunuyor? Ama iş burada bitmez. Asıl macera neden orada sorusuyla başlar. Onu oraya getiren sebepler ne? Sonra geçmişe döner. Peki nasıl oluştu bu? Süreci anlamaya çalışır. Ve en sonunda geleceğe bakar. Bütün bunların sonuçları ne olur? İşte bu dört adımlı düşünce süreci basit bir yer tespitini derin bir analize dönüştürüyor.
Şimdi insan ve doğa arasındaki o meşhur etkileşimi anlamak için önce oyunun oynandığı sahayı tanımamız lazım. Yani doğal dünyayı. Ve bizim dünyamız bir soğan gibi birbiriyle iç içe geçmiş katmanlardan oluşur.
Dünyamızı adeta dev bir bilgisayar gibi hayal edin. Bu beş kürede onun işletim sistemi. Bakın, litosfer yani üstünde durduğumuz taş küre. Atmosfer, soluduğumuz hava. Hidrosfer, içtiğimiz su. Kriyosfer yani buzullar ve tabii ki biyosfer yani tüm canlı yaşamı. İşin can alıcı noktası ne biliyor musunuz? Bunların hiçbiri tek başına bir anlam ifade etmez. Hepsi birbiriyle inanılmaz bir uyum içinde, sürekli etkileşim halinde çalışarak gezegenimizdeki yaşamı mümkün kılıyor.
İşte tam bu noktada çok kritik bir ayrım yapmamız gerekiyor. Az önce saydığımız o beş küre var ya, onlar doğal ortamı oluşturuyor. Yani sahnenin kendisi. Peki insan ne yapıyor? İnsan da bu doğal sahnenin üzerine çıkıp kendi dünyasını, yani beşeri ortamı kuruyor. Şehirler inşa ediyor, tarlalar açılıyor, yollar yapıyor. İşte bu doğal ortamla beşeri ortam bir araya geldiğinde hepimizin içinde yaşadığı, nefes aldığı coğrafi ortam ortaya çıkıyor.
Peki coğrafyacılar bu kadar karmaşık bir coğrafi ortamı nasıl inceliyor? Aslında ellerinde iki farklı mercek var. İkisi de aynı dünyaya bakıyor ama farklı şeyleri görmelerini sağlıyor. Bunlar da coğrafya biliminin iki ana dalını oluşturuyor.
Bu iki mercek bize coğrafyanın iki temel yüzünü gösteriyor. Bir yanda fiziki coğrafya var. O, gezegenin doğal mekanizmalarına odaklanır. Dağlar nasıl oluşur, iklim olayları neden yaşanır, sular nereye akar? Yani tamamen doğanın kendisi. Diğer yandaysa beşeri coğrafya var. O da sahneye insanı koyar. Nüfus nerelerde yoğunlaşmış, şehirler neden oraya kurulmuş, ekonomik faaliyetler nasıl dağılmış, sınırlar neden oradan çizilmiş. Ama sakın unutmayın, en önemli nokta şu. Bu iki dünya birbirinden asla kopuk değil. Tam tersine sürekli birbiriyle dans ediyor, birbirini etkiliyor.
Peki bu kadar bilimsel bir yaklaşım, bu kadar detaylı bir analiz bir gecede mi ortaya çıktı? Tabii ki hayır. Coğrafyanın yolculuğu, kaşiflerin macera dolu haritalarından başlayıp günümüzün modern bilimine uzanan binlerce yıllık zengin bir geçmişe sahip.
Her şey Antik Yunan'da başlıyor. Eratosthenes bu alana ilk kez coğrafya adını veriyor. Sonra Orta Çağ'a geliyoruz. Biruni gibi İslam alimleri inanılmaz katkılar yapıyor. Keşifler çağında Piri Reis gibi ustalar sahneye çıkıyor. O inanılmaz detaylı haritaları çiziyor. Ve en sonunda modern çağda Humboldt ve Ritter gibi isimler coğrafyayı sağlam bilimsel temellere oturtuyor. Yani binlerce yıllık bir bilgi birikiminden, devasa bir mirastan bahsediyoruz.
Pekala, buraya kadar teoriyi konuştuk. Şimdi, bütün bu anlattıklarımızı alıp gerçek hayata, hatta ölümle yaşam arasındaki o ince çizgiye taşıyalım. Gelin, yakın tarihimizdeki acı bir olayı, Bozkurt sel felaketini bir coğrafyacının gözünden adım adım inceleyelim.
Ekranda sadece tek bir sayı görüyorsunuz. 420 milimetre. Bu, Bozkurt'ta o felaketi başlatan, inanılmaz kısa bir sürede metrekareye düşen yağış miktarı. Sadece bir rakam gibi görünebilir ama bu, doğanın gücünün ne kadar ezici olabileceğinin somut bir kanıtı.
Şimdi, lütfen bu tabloya çok dikkatli bakın. Çünkü felaketin şifreleri burada gizli. Sol tarafta doğal faktörler var. O akıl alınmaz yoğunluktaki yağış ve vadinin coğrafi yapısı gereği suyu bir huni gibi toplaması. Bu işin doğa kısmı. Ama şimdi sağ tarafa, beşeri faktörlere bakalım. İnsanlar tarafından zamanla daraltılmış bir dere yatağı, sel riski çok yüksek olmasına rağmen tam da vadi tabanına, dere kenarına kurulmuş yerleşimler ve o azgın sulara kapılıp giderek köprüleri tıkayan, adeta bir baraj görevi gören tomruk depoları. Gördünüz mü? Doğa bir olayı başlattı ama insanın kararları ve tercihleri bunu bir felakete dönüştürdü. İşte coğrafya tam olarak budur.
Ve bu acı tecrübeden çıkarmamız gereken en en önemli ders belki de şu tek cümlede saklı.
Doğru mekansal planlama hayat kurtarır. Coğrafya bilmek, sadece dağları bilmek değil, nereye ev yapmaman gerektiğini, bir dere yatağıyla oynamanın neye mal olacağını öngörebilmektir.
Peki, geldik sona. Bütün bunlar neden önemli? Yani coğrafya neden sadece okullarda okutulan bir ders değil de aslında hepimiz için hayati bir beceri? Neden bu kadar üzerinde duruyoruz?
Çünkü coğrafya bilmek size adeta bir süper güç verir. Nasıl mı? Bir kere yaşadığınız yerdeki doğal afet risklerini anlamanızı sağlar. Elinizdeki su gibi, toprak gibi kaynakları nasıl daha sürdürülebilir kullanacağınızı öğretir. Çevrenizde gördüğünüz sorunların kökenini fark etmenizi sağlar. Hatta dünyada olup biten siyasi, ekonomik olayları bile çok daha derin bir perspektiften yorumlamanıza yardımcı olur. Ve nihayetinde en temel çıkarımımız bu olmalı. Eğer gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak gibi bir derdimiz varsa, yani sürdürülebilir bir yaşamı hedefliyorsak, coğrafya bilgisi bizim için bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra şimdi topu size atıyorum. Bir an için durun ve kendi yaşadığınız yeri düşünün. Evinizin konumu, şehrinizin kurulduğu yer, bölgenizdeki iklim, tarım ürünleri. Coğrafya sizin hayatınızı, sizin yaşadığınız yeri nasıl şekillendiriyor? İşte bu sorunun cevabını bulduğunuzda coğrafyanın aslında haritalardan ne kadar daha fazlası olduğunu bizzat görmüş olacaksınız.